Herkese merhaba. Miray Emlak'tan sorumlu emlak danışmanınız ben Selçuk Dangaç. Bugün bu videomda sizlere satılık beş bin yedi yüz otuz yedi metrekare tarlamız tanıtacağım. Tarlamızın şu anda tam resmi kadastro yoluna cephesi olan sınırında arabamız. Bu satılık tarlamız Çanakkale ilimizin Biga ilçesine bağlı Karantı köyüne kayıtlı yüz altmış dört ada yetmiş sekiz parsele kayıtlı tarla niteliğindeki bu tarlamız satılıktır. Şu anda resmi kadastro yoluna bu tarlamızın cephesi arabamızın bir sınırı tam ucunda duruyor. Arabamızdan yukarıya doğru seksen beş metre yukarıya çıkıyor. Diğer uç tarafı üst sınırı hemen yukarıda ağaçların olduğu yerde. Diğer sınırı da hemen şurada görmüş olduğunuz büyük bir ağaç var. Meşe palamutu deniliyor. Hemen o ağaca kadar tam altmış dokuz metre resmi kadastro yoluna cepheli bu tarlamız satılıktır. Hafiften çok tatlı hafif bir meyili var. Düz diyebiliriz yani. Çok gerçekten doğa manzarası falan harika. Karşıda ovaları görüyorsunuz. Biraz tarlamıza çıktığımız zaman şöyle gezelim biraz tarlamızın içine doğru. Tarlada buğday dikiliydi. Buğday kesildi. Hemen görüyorsunuz şuradan da Biga, Biga'yı görebiliyor tarlamız. Güzel bir manzarası var. Önü açık. Havası temiz. Karantı köyüne yaklaşık iki kilometre mesafesi vardır. Bu güzel tarlamız satılıktır. Yatırım yapmak isteyen, tarla almayı seven müşterilerim bu tarlayı kaçırmasın. Emsal fiyatların altına satılıktır. Fiyat bilgisi, ada parsel bilgisi ve benim telefon bilgilerim videonun altında açıklamada olacaktır. Ben Miray Emlak'tan sorumlu emlak danışmanı Selçuk Dangaç. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Satın almak için beni arayın. Görüşmek üzere.